Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a gelen güncellemelere bakacağız. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Video gelmemesinin sebebi yani <laughs> anlatamam. Arkadaşlar Amber geldi. Çok iyi bir karakter. Ben hemen bir kere Amber'le oynayacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu arada şarkılı Brawl Stars serisine başlayacağız. Galiba tiki ala bir üç tane daha videom sesli olacak. Sonra şarkılı Brawl Stars serisine başlayacağım. Tiki alana kadar böyle arkadaşlar şarkılı Brawl Stars videoları gelmeye başlayacak. Abi mermileri nasıl ya bunun? Şöyle arkadaşlar. Şöyle şunu da yakıyor. Efsane. Sarıya döndürüyor. Arkadaşlar sarı hem yakıyor hem ateş ediyor hem de zehirliyor mu, ne yapıyor ya? Çok iyi ya arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şunu hemen alayım ben. Neyse uğraşmama gerek yok. Evet arkadaşlar Amber böyle bir karakter. Efsanevi karakter çok yakında gelecek. Bu arada arkadaşlar hemen kulübüme giriyorum. Yakup adlı oyuncu Laskopat'ı izleyenler bilir arkadaşlar. O benim eski hesabım. Hala du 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 diyor. Ben tabletimden video çekip oynuyorum. Laz'la bir ara arkadaşlar oynamıştık. Zaten o onda daha YouTube açma, başlamamışım. Mortis'le oynuyordum. Laz da vardı. Assassina hesabından oynuyordu arkadaşlar. Arkadaşlarım da olmaz, olmamasına rağmen bir anda oyun bizi karşılaştırmış. Ben de videosunu izleyince gördüm. Neyse arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu arada şey harita tasarlama vardı. Hemen dostluk maçına giriyorum. Çok konuştum be. Arkadaşlar bir tane Evet arkadaşlar bir tane arkadaşımı davet ettim. Ne oldu? O açtı arkadaşlar, ben çıkayım. Böyle olacak galiba. Arkadaşlar ben şunu bir düzenleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar halledip geldim. Evet arkadaşlar hayalet etkinliği diye bir şey varmış. Hemen onu oynayacağım. Ay, nefes nefese kaldım yemin ederim ya. Bunun amacı arkadaşlar düşman öldürmek. Düşman öldüremezseniz arkadaşlar canın azalıp kendin ölebiliyorsun. Her saniye canın arkadaşlar kaç azalıyor? altmış dokuz arkadaşlar. Bu yavaş yavaş çoğalıyor yani. Size hasar gelince. Hayatta kalmanın tek yolu arkadaşlar düşmanları öldürüp onun ruhunu alıyorsun arkadaşlar. Böyle bir hayalet etkinliği işte. Her Cadılar Bayramı gelip gidiyor arkadaşlar. O yüzden oynamalısınız bence. Bu arada ha, söylemiştim videonun en başında şarkıda Brawl Stars geleceğini. Siz de verirsiniz zaten, çek çekme. Tiki alana kadar çek, çekmeyi düşünüyorum yani. Tikten sonra yine sesli videolar gelir zaten. Şu şekilde biz bir keselim. Tamamdır arkadaşlar.
Şu kenarı bir kesseydik ya. Bir dakika, bir dakika. İkinize tamamdır. Ben kestim onu değil mi? Güzel. Şu ortaya bir tane şey atayım, geçemesinler. Aha. Bir dakika, takım arkadaşı mıydınız siz? Evet arkadaşlar, hayalet etkinliğinde böyle bir şeymiş. Çevrim dışı olmuş. Ben de diyorum niye dik dik duruyor, duruyor bu ya. Neyse. Hayalet etkinliği bir de kafa derisi var. Bir kere de arkadaşlar kafa de derisi oynayalım. Şöyle bam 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 bam. Tamamdır. Şu kutuyu alalım biz. Gel bakalım. Bir dakika. Bir dakika kardeşlerim, bir dakika. Ben, abi bunlar ne ya? Çok kötü oynuyorlar. Çok kötü dedim de beni kesecekler. Sağ ol işte, ben onları alayım ben en iyisi bir. Ha arkadaşlar söylemeyi unuttum. Burada böyle bir şey var. Bakın mavi, yeşil. Bu gelmiş. Farklı farklı şeyler geliyor ikide bir ya. Ayda iki kez falan <laughs> güncelleme geliyor oyuna. Bu arada arkadaşlar dünyanın en çok oynanan üçüncü oyunu ne Brawl Stars? Bayağı bir oynanması var arkadaşlar yani Brawl Stars. Bir dakika. Neyse arkadaşlar öldük. Devam ediyor takım arkadaşımız. Öleceğini biliyordun zaten. Kesemezsin. El Primo'yu kesmem mümkün değilsin. Ha, şimdi ben kalkamdayken hemen onu kesebilir miyim acaba ya? Kesemedim. Şimdi üzerime atlayacak, beni alacak. El Primo'nun da özelliği bu. Neyse arkadaşlar üç artı aldık. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Ben arkadaşlar az kalsın söylemeyi unutuyordum. Video dışı sanırım Bo'dan başka karakter çıkmadı veya almadım. Neyse hepinize görüşürüz. Bye.